Merhaba gençler. Toprak Yayınları'nın hazırlamış olduğu güzel bir analitik geometri sorumuz var. Hemen okuyalım. A, B, C, D ve D, K, F, E eş dikdörtgenlermiş. Yukarıdaki dik koordinat sisteminde verilenlere göre E ve C noktalarından geçen doğrunun x eksenini kestiği noktanın apsisi kaçtır? Şimdi E ve C noktalarından geçen doğrunun x eksenini kestiği noktanın apsisini soruyor değil mi? Peki bunu, bunu bulabilmem için E ve C'den geçen doğrunun denklemini bulsam, ondan sonra denklemini bulduğum doğrunun y'sini sıfırladığım zaman zaten x'inin, yani x eksenini kestiği noktanın apsisini bulmuş olurum değil mi? O halde E ve C'den geçen doğrunun denklemini bulmam gerekiyor. Peki E ve C'den geçen doğrunun denklemini bulabilmek için E ve C noktalarının e, koordinatlarını bilmem lazım değil mi? Yani x'ini ve y'sini bilmem lazım. O halde gençler bir ilk başta C'nin x'ini ve y'sini bulmaya çalışalım. Nasıl bulacağız gençler? Bakın gördüğünüz üzere bir dikdörtgen var. Şuradaki dikleri yerleştirelim. E şu ko- dik koordinat düzlemi de dik kesişir. Alfa, beta, teta yerleştirirsek ve benzerlik yaparsak bu işi çözebiliriz gibi. Peki şuraya alfa desek gençler, şurası beta olsa alfa artı beta doksan. O zaman burası alfa ise burası beta olur. Şurası da alfa olur. Şimdi gençler şu B'nin O'ya uzaklığı üç. E, A'nın O'ya uzaklığı da dört değil mi? üç, dört, beş üçgeni var. O zaman şurası beş ise burası da beş olur. Peki şuraya x dersem e, dikdörtgenin uzun kenarı x artı beş oldu. E, bu dikdörtgenler eşmiş. O zaman buranın uzun kenarı da x artı beş olur değil mi? Şurası x artı beş olmuş oldu şurası. Peki şimdi alfa beta yerleştirmiştik. Bu üçgen gördüğünüz üzere üç, dört, beş üçgen değil mi gençler? Şuradaki minik üçgen üç, dört, beş üçgeni. E burada da alfa beta doksan var. Demek ki bu da üç, dört, beş üçgeni olması gerekiyor. Yani üç, dört, beşin bir katı olan bir üçgen olması gerekiyor. Şimdi e, denklem kurmaya gerek yok. Hani şuradan tan alfa alıp dört bölü üçe eşitleriz. Buradan tan alfa alıp x artı beş bölü üç x'i üç, dört bölü üçe eşitleyip x'i bulabiliriz ama hemen kolay yoldan gençler üç, dört, beş üçgeninde e, aralarındaki fark beş olan e, kenarlar neye sahiptir? on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni bu özelliğe sahip değil mi? X yerine on beş versem on beş, yirmi, yirmi beş. Bakın üç, dört, beş üçgeni gerçekten de e, on beş, yirmi, yirmi beş, yirmi bölü on beş dört bölü üçe de eşittir. Değil mi? O zaman şurası e, on beş olsun. Şurası on beş, şurası yirmi olsun. Şurası da yirmi beş olduğunu biliyorum. Ben C noktasının koordinatlarını istiyordum değil mi? O zaman C'den bir aşağı bir dik indireyim. Şuranın tamamının yirmi beş olduğunu biliyorum şu anlık. Peki şu H'ı bulabilirim şu anlık. Nasıl bulabilirim gençler? Öklid'in üçüncü bağıntısı. Nereden geliyordu? Alandan. Şu an bu üçgenin alanı nasıl bulabilirim? on beş çarpı yirmi bölü iki. Aynı zamanda bu üçgenin alanı da h çarpı yirmi beş bölü iki şeklinde yazabilirim. Buradan h'ı çekersek on iki geldiğini söyleyebiliriz gençler. on beş çarpı yirmi, h çarpı yirmi beşi birbirine eşitleyeceğiz. on iki gelecek. Peki burası on iki ise burası dokuz, on iki, on beş olacak. Burası on iki ise burası on iki, on altı, yirmi üçgeni olmuş olacak. Bakın topladığımız zaman zaten yirmi beş geldiğini söyleyebiliriz. Bir de gençler şunu hatırlatayım. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeninde hep böyle adamlar Tam sayı gelsin diye hep bu üçgeni kullanıyorlar. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeninde indirdiğimiz dik on iki oluyor. Burada dokuz, on iki, on beş gibi bir özel üçgen oluşuyor. Burada da on iki, on altı, yirmi gibi bir özel üçgen oluşturuyor. Bu şekilde aklınızdan çıkarmayın. Genellikle on beş, yirmi, yirmi beş üçgenini bu şekilde indirdiğimiz dikime tam sayılar geldiği için hep bunu kullanıyorlar. Böyle sayılar güzel çıksın diye. Bunu unutmayın gençler. O yüzden peki bulduk. Neyi bulduk? Şu an on, C noktasının e, y'sini biliyorum on iki olarak. E, x'ini biliyorum on altı artı üçten on dokuz değil mi? Peki o zaman C noktasını yazayım gençler. C noktası x'i on dokuz, y'si de on iki olarak buldum. Şimdi E noktasına geçelim gençler. E noktasını bulmak için de şu şekilde birleştireyim. Bu uzunluk x uzunluğu, şu uzunluk da y uzunluğu olacak değil mi? Peki yine burada da aynı şeyi yapalım. Ben x'i on beş olarak bulmuştum. E şurası yirmi. E tamamı ne oldu gençler? yirmi beş oldu değil mi? Çünkü şurası beş, şurası beş olduğunu biliyorum. E buranın da yirmi olduğunu biliyorum. O zaman burası da yirmi. O zaman şu uzunluk yani A'dan E'ye uzunluk yirmi beş olması lazım. Aynı şekilde bakın şurada alfa beta demiştik. Burası doksan, burası alfa kaldı. Burası da beta kaldı. O zaman bu üçgen de on beş yani üç, dört, beşin bir katı olması gerekiyor değil mi? Aslında şu üçgenle bu üçgen eşittir diyebiliriz gençler. Nasıl diyeceğiz? üç, dört, beşin bir katı olduk. Karşısı yirmi beş. Yani şurası beş K. E burası beş K. yirmi beş ise K eşittir E, beştir değil mi? O zaman üç K yani alfanın gördüğü dört K olması gerekiyor. Alfanın gördüğü dört K olması gerekiyor. Ben K'yı da beş olarak bulmuştum. beş K yirmi beş olduğuna göre K beştir. O zaman burası yirmi olarak geldi. Burası da on beş olarak geldi. Demek ki on beş, yirmi, yirmi beş üçgenini de şu şekilde yakaladım. Aslında benzerliğin bir tık hızlı yöntemini uygulamış oldum gençler. E, o zaman E noktasının e, koordinatlarını da bulmuş oldum. Bakın gördüğünüz üzere x'i yani şurası e, y ekseninin uzaklığı x diyorduk değil mi? X'i yirmi olarak geldi. E, y'si de uzaklık on dokuz olarak geldi. Şimdi gençler ben neyi buldum? E ve C noktalarını buldum. Peki E ve C noktalarını bulduktan sonra E ve C'den geçen e, doğrunun denklemini bulabilirim değil mi? İlk başta bir eğimi bulalım bakalım. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı yaparak. Peki y'lerin farkı kaç olarak geldi gençler? Şundan şunu çıkartalım. on dokuzdan e, on iki çıkarttık. yedi kaldı. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı. yirmiden on dokuz çıkarttık bir. Demek ki bizim eğimimiz yediymiş. Şu E ve C noktası, E ve C doğrusunun eğimi yedi. Peki herhangi bir noktayı alalım. Şu noktayı hangi nokta daha güzel? Sanki bu nokta daha güzel gibi bilmiyorum artık. Şu noktayı seçtim. C noktasını seçtim. Y eksi on iki doğrunun denklemini yazıyorum. yedi çarpı x eksi on dokuz değil mi gençler? Şu an neyi buldum? E ve C'den geçen doğrunun denklemini ahında şu şekilde buldum. Peki ne yapmam lazım gençler? Y'ye sıfır verip x'i bulmam lazım. E, y'ye sıfır verdim. Bakalım x'i çekebiliyor muyuz? Y'ye sıfır verdikten sonra gençler eksi on iki eşittir yedi x çarpı eksi yedi çarpı şurası kaç olacak? on dokuz. yedi çarpı on dokuz. Bu yedi çarpı on dokuzda çarpmak hiç zevkli değil.
Şimdi şunu karşıya gönderelim. E, yedi x eşittir on dokuz çarpı yedi eksi on iki. Artık bunu on dokuzda yediyi çarpacağız. Hiç de böyle çarpma dört işlemi hiç sevmiyorum. dokuz kere yedi altmış üç. altmış üç elde var altı. E, yedi kere bir yedi. yüz üç olarak geldi değil mi gençler? Peki yüz üç oradan geldi. yüz üçten on iki yüz üç mü geldi? dokuz kere yedi altmış üç yedi. Lan nereden yüz üç geliyor? dokuz kere yedi altmış üç elde var altı. yedi kere bir yedi yüz otuz üç mü geliyor? Aynen yüz otuz üç geliyor. yüz otuz üç buradan geldi. on iki çıkartalım gençler. on iki çıkarttığımız zaman yüz yirmi bir olarak geldi. O zaman yedi x eşittir yüz yirmi bir ise x eşittir yüz yirmi bir bölü yedi gibi gıcık bir tane sayı çıktı gençler. Ama sorunun mantığı güzel. Sadece şurada biraz dört işlemle uğraşıyor. dört işlemle uğraşmayı hiç sevmiyorum gerçekten. Ee, bence güzel bir soruydu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.